Aşk, dram, aksiyon, gerilim. Vizyondakiler Kasım'da sinema başkadır dedirtiyor. Bu hafta üçü yerli sekiz yeni film vizyona giriyor.
Of a better version of yourself. Younger.
Haftanın en cüretkar ve çılgın filmi hafızalara kazanacak bir body horror klasiği. Fransız yönetmen Coralie Fargeat imzalı The Substance, Türkçe'ye çevrilmiş adıyla Cevher. Filme gidecek olanları şimdiden uyaralım. Gösterime girdiği ülkelerde çarpıcı sahneleri kaldıramayan bazı seyirciler filmi bitiremedi. Konusu oldukça dikkat çekici. Günümüz dünyasında kadınlara dayatılan güzellik algısına ağır bir eleştiri getiriyor. Başrolde göz dolduran performansıyla Demi Moore yer alıyor. Yaşlanmış ve artık ondan vazgeçilmiş bir Hollywood yıldızını canlandıran Moore, daha iyi versiyonunu bulmak için tehlikeli bir madde kullanıyor ve adeta yeniden doğuyor.
Younger. More beautiful.
Hollywood yıldızı küllerinden doğmak isterken maddenin yan etkileri baş gösteriyor. The Substance dehşete düşüren sahneleri ve dikkat çektiği konusuyla sinema dünyasında uzun süre konuşulacağa benziyor.
Pretty girls should.
Haftanın aksiyon kategorisinde tarihi bir film var. İslam'ın Kılıcı. Malezya yapımı film, İngiliz sömürüsüne son vermek için mücadele veren genç savaşçı Amang'ın hikayesini anlatıyor. Ona bu yolda İslam'ın adalet ve cesaret ruhu rehberlik ediyor.
What is that? Is that a butterfly? Yeah. I'll just sit right next to you right here. You're so classy.
Haftanın romantik dram türündeki filmi yabancı kategoriden Anora.
It's Russian. She's gonna take care of everything you need.
God bless America.
Filmde bir oligarkın oğluyla tanışıp aniden evlenen Anora bir kül kedisi masalını yaşama şansı yakalar. Ancak evlilik haberi Rusya'ya ulaşınca genç kızın rüya gibi hayatı sona erer.
If I get married to an American, I wouldn't have to go back.
Yurt dışına kaçmak için bir mülteci botu ayarlamıştınız ki seçim barajını aştığınızı öğrendiniz. Sonra neler yaşandı?
Sonra...
Haftanın yerli kategorideki komedi türünde İllegal Hayatlar filminin devamı var. Seri ikinci filmiyle kahkaha tufanı estirecek.
Tabii sizlerin tuzu kuru. İniyorsunuz meclis lokantasına üç liraya beş liraya istediğinizi yiyorsunuz. Halktan iyice koptun.
Mahsun, Şahin ve Mehmet'in kurduğu Liberal Muhafazakar Komünist Parti seçimi kazanmıştır. Kaçak bahis işletmeciliğiyle başlayan hikaye meclise taşınır.
L M K P her üye olana yüz T L hoş geldin bonusu ya da yüz frispin nasıl olur?
Kendilerini yepyeni ve fırsatlarla dolu bir dünyanın içinde bulan üç arkadaş artık siyasetin tam ortasındadır. Cenk Çelik'in yönetmen koltuğunda oturduğu filmin oyuncu kadrosu da tam bir yıldızlar geçidi.
Bakanlık ama bakanlıklar biz seçeriz. Vermem. Bir bakanlık ama başbakan ben olurum. Bunlarla koalisyon yapılır. Onlar da mutlu olur. En azından başlarında bir erkek olur.
Ne olmuş lan? Mahsun Başkan milletvekillerini başka partilere satıyor.
Was falling, falling faintly through the universe.
Beyaz Perde'de İspanyol yönetmen Pedro Almodovar imzalı dokunaklı bir dram hikayesi var. Altın Aslan ödüllü filmin adı Yandaki Oda.
Ingrid, do you think I need to say goodbye?
Almodovar'ın İngilizce dilinde çektiği ilk uzun metrajı dostluk, fedakarlık ve ölüm temalarına odaklanıyor.
Mortifying anguish.
I don't know what to say.
Gençlik yıllarında birlikte çalışan iki eski dost uzun yılların ardından yeniden bir araya gelir.
You're gonna need a lawyer.
No, this is an absolute secret.
Arkadaşlardan biri kanserle mücadele içindedir. Diğeri ise ölümcül hastalığın pençesindeki eski dostuna son günlerinde eşlik edecektir.
It's daytime. And you're alive.
Masalım başlıyor. Ben en büyük şair.
Sezonun merakla beklenen bir diğer dram filmi ise yerli kategoriden. üç bin üç yüz doksan bir kilometre filminin devamı sıfır kilometre.
Ama kilometreler azalırken azaldı sevdiklerimiz. Annesiz, babasız, ailesiziz artık.
İzmir ve Ege üç bin üç yüz doksan bir kilometreyi aşmış, Paris'te birlikte bir hayat kurmuştur. Yolunda giden hayatları bir gün ansızın çalan telefonla değişir. İkilinin arasına yeniden mesafeler girer.
Birkan abi az önce Türk hattım bir numara aradı. Annemdi.
İzmir seni şu anda bırakırsam bir daha hiç bulamayacak gibi hissediyorum.
Beyza Alkoç'un aynı adlı kitabından uyarlanan devam filminde çekimlerin bir bölümü Paris'te yapıldı.
Bitmez. Bazı aşklar yarım kalır.
Romantik sahneleriyle de dikkat çeken film, seyirciye duygu ve dram yüklü bir gençlik hikayesi sunuyor.
Tamam, daha ne kadar kapatacaksın kendini eve?
Kapanacak bir hesabımız var.
Ege benim için umudun adıydı önceden. Şimdi yokluğun. Ölmüş bir yıldız gibi sönüyoruz yavaş yavaş.